Barış Pehlivan, 1 Mart 2022, Cumhuriyet. Davutoğlu artık konuşsun. Havaya, suya, dağa, bahçeye, her şeye konuşan, evliyalar tarihi anlatan, yakın tarihten her türlü dokunaklı cümlelerle siyaset üreten Sayın Başbakan, en ciddi konuda çıtınız çıkmıyor. Siz de mi ortaksınız sürece? Siz de mi bu tezgahın parçasısınız? Dönemin CHP sözcüsü Haluk Koç, dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'na sesleniyordu. Konu Sümeyye Erdoğan'a suikast iddiasıydı. 7 Haziran 2015 seçimlerine günler kalmıştı. Fethullahçıların CHP milletvekili Umut Oran'la birlikte bu suikastı müzakere ettiğine dair suçlama AKP medyasının manşetindeydi. 7 yıl geçti. O günden bugüne konuyla ilgili çok kişi konuştu ama en fazla bilebilecek kişi hep sustu. Peki ya bugünden sonra? Okudunuz, o haberlerin yalan olduğu savcılık kararıyla da ortaya çıktı. Star, Sabah, Akşam, Güneş ve Takvim gazetelerinde yayımlanan suikast planı diyaloglarının sahteliği tespit edildi. Kumpası 40 sayfalık raporuyla belgeleyen bilirkişi Koray Peksayar, acemice bir delil üretme çabası dedi. Hepsi tamam da kim yaptı? Evet, AKP'nin hezimete uğradığı o seçime giden yolda günler boyunca yandaş medyanın manşetine taşınan CHP yalanlarını kim üretti? Açın interneti, o kumpas metinleri halen erişilir durumda. Onlara bakarsanız suikast yazışmalarında fail belliydi. Güvenlik ve istihbarat birimleri ortaya çıkardı. Bakın, Taraf gazetesinin internet sitesi yakın tarihin utanç belgeseli gibi açık tutulması gerekirken delil karartmak istercesine kapatıldı. Açık olsaydı şimdi şu satırları da orada okurdunuz. Sümeyye Erdoğan'a suikast iddiasının da yer aldığı Fuat Avni dosyası Ankara'da siyasi açıdan da sıkıntıya yol açtı. Dosya Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ekibinden ve hükümetten gizlendi. Davutoğlu ve yakın çevresi dosyadan duydukları rahatsızlığı yüksek sesle dile getirdiler. Hatta AKP kulislerinde MİT eski müsteşarı Hakan Fidan'ın bile hükümete yakın medya kuruluşlarındaki Fuat Avni yayınlarıyla ilgili olarak çok abarttılar yorumu yaptığı konuşuluyor. Erdoğan'ın da bu eleştirileri duyması üzerine Fuat Avni'ye delikanlıysan çık ortaya çağrısını yaptığı kaydedildi. Sahte delillerin matbaası Taraf'tı bunu yazan. Öyle ya, AKP ile FETÖ'nün arasının açıldığı zamanlardı. Gazetede iki kirden birinin tarafını seçmişti. Varmak istediğim nokta şu. Ülke yine seçime gidiyor ve AKP yine oy kaybediyor. Ancak o dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu bu kez CHP ile aynı cephede. Çağrım net. Davutoğlu bir bilen olarak anlatsın. Seçim sürecinde o yalanların nasıl üretildiğini tüm Türkiye bilsin. Yalanı manşete taşıyan gazetelerin işaret ettiği yer doğruysa emrindeki güvenlik ve istihbarat birimlerinin neler yaptığını deşifre etsin.
Yani Davutoğlu konuşsun. Konuşsun ki sandığa giderken başımıza yine neler gelebileceğini görelim. Konuşsun ki yarının adil düzeninde kim tanık, kim sanık bilelim. Barış Pehlivan.